Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün maç atacağız bir yer. Hangi karakteri seçeyim? El Primo'yu Sandy'yi seçiyorum arkadaşlar. Kulübümü gelmek isteyen gelebilir. Bir önceki videoda da söylediydim. Böyle. İki tane hesabım var. Bu benim ya ana hesabım. Bu da benim Mahmut da, bu da ana hesabım. Yani gelmek isteyen gelebilir. Bir tane enayi birinden kulübü çaldıydım. Şimdi başlıyoruz. Çekiyor mu kameraman?
Evet.
Tamam. Şimdi girdik bakalım. Rakipler zor. Bismillah. 9 seviye Sandy ne yapabilecek? Arkadaş olmaya çalışıyorum.
Abi bulanık gözüküyor.
Adamlar beni alır. Yani tecavüz edebilirler.
Abi bulanık, Bulanık gözüküyor.
Aldım yükü. Bakalım 7 kişi var. 6 oldu. İlk 4'e girmem lazım. Kupa almam için.
Evet.
Bakalım kameraya. 4 kişi kaldı. 20 rütbe sen bir bakalım ne yapabiliyor.
Aha 3 kaldı.
Evet, can bastım. Arkadaşlar Darryl beni galiba tecavüz etti.
He? Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.